Bir tanesi gitti. Aa, inşallah burayı bulur gelir. Vallahi şu bahçelerin arkasına gitti. Göğü posta yavrumuz gitti vallahi. Evet, yemi atınca da kümesin içine girmeyi öğrendiler arkadaşlar. Bakın. Eğitim arkadaşlar. Her şeyin başı eğitim. Eğitim olmadan hiçbir şey olmaz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ve kanalıma hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı dünyanın en ücra köşelerine sevgiler, saygılar, hürmetler arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Allah neşenizi bol etsin. Gönlünüze göre versin. İşinizi gücünüzü rast getirsin arkadaşlar. Kuşlarımızı gördüğünüz gibi bıraktım. 2-3 gün arkadaşlar kanatlarını bağladım. Sadece kümese girip çıkmayı öğrendiler. Bugün 3. gün. Sadece şu ispir postayı tutamadım <laughs> arkadaşlar. Onun bir tek kanadı bir tarafı bağlı. Diğerlerinin beşinin de kanadını çözdüm. İsterlerse uçarlar artık. İsterlerse konarlar. İster gider ister <laughs> kalırlar. Seçim onlara bıraktım. Getirip kuşlar hemen bir günde ya ben korkmuyorum işte, ben korkmam, ben her kuşu bastırırım demek bazen doğru değil arkadaşlar. Siz ne kadar iyi seyis olursanız olun, her şeyin de bir hakkı vardır. Yavru da olsalar ilk önce kümeslerine alışmaları gerekiyor. Çevreye alışmaları gerekiyor. Ondan sonra bir şey beklemek gerekir. Aa ben kuşu bıraktım, geri zekalı gitti gelmedi falan. Yani birazcık onlara da hak vermek gerekiyor.
Bunlar şimdi bir hafta kümeste kaldılar. Orayı, dışarıyı gördüler. Ondan sonra bu kümese geçtiler. Buradan girip çıkmayı öğrendiler. Görüyorsunuz artık kendilerini burada güvende hissediyorlar. Bazen o kümese giriyorlar. Bazen bu kümese girip çıkıyorlar. Yani evsindiler burayı arkadaşlar. Henüz çatıya kalkan olmadı. Yakında mutlaka biri çatıya da kalkacaktır. Oradan şuraya kalkacaktır. Zamanla buna hep birlikte şahit olacağız. Oradan da kalkıp bir tur atıp inecekler. Bir tur, iki tur öyle zaten indikten sonra. Ondan sonra artık bayrağı sallarız arkadaşlar. Şöyle bir 10 tane falan geri. Bunlar şimdi bu uçarlarsa bundan sonraki gelen kuşları beni eski takipçiler bilirler. Korkmuyoruz zaten. Ve büyük kuş olursa, uçmayı bilen kuş olursa kalktığı yeri zaten unutmazlar. Ondan sonra diğer kattığımız kuşları daha farklı da katabiliriz. Her kuş aynı olmaz. Bunlar yavrular. Yavuz olan kuşlar daha farklıdır. Karışmayı bilen kuş farklıdır. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Müsaitlerin ikisi de erkek. Yalnız diğer iri olan onu bezdiriyor arkadaşlar. Çok kovalıyor. Çok kızmış. İyi bir dişi bulsak bunu da yavrulatırız. Gördüğünüz gibi ustalar, yavrularımız artık tamamen eve alıştılar. Yuvadan uzaklaşıyorlar, kümesten. Böylelikle çevreyi de öğrenmiş oluyorlar. Bakın bayağı bir uzaklaştılar. Uçum kümesinin önündeler. Birkaç güne kadar da inşallah çatıya çıkacaklar inşallah. Videonun başında da belki tam olarak yansıtamadım ama artık kümesin kapısını açınca yürüyerek değil, uçarak çıkıyorlar. Yavaş yavaş hem kaslarını genişletip kaslarını güçlendiriyorlar.
Evet. Kral onlara öncülük yapıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gelin buraya, bu çatıya diyorlar. Çatıya kalktılar. Bakın o çatıya. Oradan o çatıya. Geç orada dişiyi görüyor. Daha önce de söylediğim gibi çimenin üzerinde böyle hele şöyle biraz daha çok olurlarsa inanın çok güzel oluyor. Bak bak bak. Oo, uçmaya başladılar. Abo. İspir post uçtu vallahi. Evet, geldi arkadaşlar. Size demiştim biraz önce yakında çatıya çıkarlar, tam çıktılar. Galiba bir eksiğimiz var. Oo, kral kalktı vallahi. İnşallah arkasından kalkmazlar. 1, 2, 3, 4. 2 yavrumuz yoktur. Bir posta. Hiçbir posta yoktur. Ben de gidip onları ürkütmek istemiyorum arkadaşlar. Herhalde komşuya kondular. Evet. Şey geldi. Ah, diğer yavrumuz da. Bak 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 bak. Uçmaya başladı. Çakala bak. Vallahi uçuyor. Kral onları öğretiyor arkadaşlar. Bir tanesi gitti. Aa, inşallah burayı bulur gelir. Vallahi şu bahçelerin arkasına gitti. Göğü posta yavrumuz gitti vallahi. Daha hiç uçmadı. Kral seni Allah ıslah etsin. Azdırdı bak yavruyu. Bahçelerin oraya düştü arkadaşlar. Orada da çıkıp gelmesi çok zor. Galiba bir kayıp verdik bugün. Arkadaşlar kralı görüyorsunuz. Tek başına alem de benim, kral da benim demek istiyor. Ama göğ posta göğün akışlı gibi onun diğer teki gitti arkadaşlar. Seni çakal. Uçmayı özlemiş. O da bir tuhaf konamadı bir türlü. Yavru gelip eve konmadı gitti. İlk kalkmasına.
Varan bir, kayıp bir arkadaşlar. Belki de gelir, bilemiyoruz. Yavrumuz geldi. Bir saat aradan sonra helal olsun. Gel, gel, gel. Tamam. Siz de gidin şöyle. Gel, gel, gel. Helal olsun gerçekten de. Hiç ümidim yoktu arkadaşlar. Normalde hiç uçmadı. Çatıya bile çıkmamıştı. Postaların işte zekası hiçbir kuşa benzemiyor arkadaşlar. O yüzden de navigasyon sistemini postalardan etkilenerek bulmuşlar. Gerçekten de helal olsun. Bakalım. Gel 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 gel. Aferin sana, geldi indi vallahi. Bakın arkadaşlar. Aferin sana. Ulan kral var ya, tam bir kralsın. <laughs> Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Valla yine bir heyecanlı dakikalar yaşadık arkadaşlar hep birlikte. Birkaç gün sonra uçarlar diyordum. Birkaç dakika sonra uçtular. Dur bakayım gel. Sen yemi hak ettin. Aferin sana. Evet arkadaşlar, krala bir tane sağ kol vezir mi diyelim artık ona da vezir diyelim. <laughs> Vezir yetişti. Gel gel. Gel. Şöyle yakınlarıma atayım da bana da alışsınlar. Diğer kuşlar gibi. Bu heyecan inanın hiçbir şeyde yok arkadaşlar ya. Bunu ancak güvercin besleyen arkadaşlar <laughs> anlarlar. Ne araba sürmek gibi, ne motor kullanmak gibi. Bazıları işte paraşütle atlıyor, bazıları bir şeyler yapıyor. Herkesin bir hobisi var. Bizim hobimiz de bu. Merak, gelecek mi gelmeyecek mi, bulacak mı bulmayacak mı? Hiç çatıya çıkmadı arkadaşlar ya. Bakın Allah'ın zekasına bakın ya. Subhanallah. Allah'ın bu güvercinlere ne zeka vermiş. Bir de insanlar birbirlerine hakaret ettiğinde kuş beyni diyorlar. Gel gel gel.
Gel. Gel. Gel. Tahmin ettiğimden daha yakın kısa sürede uçacaklar arkadaşlar. Birkaç gün içinde bence sizleri artık yine semalarda izletebiliriz. Onlar uçarsa inşallah şu garapseyi de hamını açıp müsaitleri de sülüğünü açabiliriz inşallah. Onları da uçurursak arkadaşlar şahane olur. İspir postamız güzel olacak. Daha güzelleri sizlerin olsun maşallah. Pul pul olacak galiba. Yavaş yavaş tüyünü atıyor bakın. Geldiğinde böyle değildi. Bu tarafı pul pul olmaya başladı. Bir de uçunca çok güzel görünüyor. Gel, gel, gel. Ama çok ürkekler görüyorsunuz. Gel, gel, gel. İspir de böyle bir iki tur atı bindi arkadaşlar. Artık bunların sağlam olacağını düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Yavaş yavaş şöyle yemleyip içeriye alayım bunları arkadaşlar. Bir eksik vermeden, başlarına bir iş gelmeden. Lütfen aramızda hala üye olmayan arkadaşlar varsa üye olmanızı rica edeceğim. Bir de videoların izlenme sayısı çok düştü arkadaşlar. Biliyorum fazla güvercinimiz yoktur. Kümes ziyareti yapamıyoruz ama kötü günlerde de beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Videoyu paylaşın. Siz de desteğinizi eksik etmeyin. Bu arada 7. ayda inşallah bayramdan sonra arkadaşlar yine Türkiye'deyim. İnşallah bu kez bir hastalık, bir doğal afetler, bir şeyler olmazsa. Gerçi Türkiye'de de sıcak oluyor artık, uçma zamanı yoktur. Ama yine elimizden geldiği kadar birkaç kümes ziyareti yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir de bakalım bizim inşaatımız nasıl ilerliyor, kümesimiz nasıl ilerliyor.
7. ayda da inşallah bayramdan sonra Türkiye'de olacağım arkadaşlar yine. Evet, daha fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Daha güzelleri sizlerin olsun. Neşeniz daim olsun. Bugün cuma günü. Cumanız mübarek olsun ama videoyu büyük ihtimalle cumartesi günü yüklerim. Hepinize iyi hafta sonları dilerim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.